Şakir. Aşkım. Aşkım. Babacım. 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 Ahmet. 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 Şakir. Ahmet. Gel. Ahmet. Babacım. Aşkım. Aşkım. Şakir. Oy benim güzel oğlum. Sen babayı seviyor musun oğlum? Oh benim güzel oğlum. Oh akıllı oğlum benim. Piu. Piu. Şakir. Şakir. Piu. Koş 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 koş. Piu. İşte bu benim akıllı oğlum. Bak, bugünkü yumurtanı getirdim. Her şeyini hazırladım. Bak bana konuşurken benim yüzüme bakarak konuş. Bak suyunu getirdim. Her şeyin hazır. Daha ne istiyorsun? Şakir. Şakir. Al oğlum bayram açtım. Gel. Bak burada para var bak. Al. Hadi git onu da göm. Az para değil ha. Bilir o, dikkatli ol ha. Ona göre. Ha, onu da oraya göm. Ağzındayken vermem. O zaman onu ver bana. Benim olsun. Aşkımsın biliyorum. Aşkım.